Hoş geldiniz. Aslında bu on yıllık bir teşekkür videosu olacak. Yani sonra Förbır çok duygusal yükleme yaptı dersiniz. Uyarayım şimdiden. Liseli bir gençken başladığım bu yolculuk mu dersin, iş mi dersin? Bundan üniversite mezunu olalı beş yıl olmuş. Hayatın en önemli noktasında olan bir yetişkin olarak devam ediyorum. Ve bu sürede hayatım baştan başa değişti. E sizin de hayatınız on yılda baştan başa değişmiştir. Dedim ki bu on yıllık süreçle ilgili biraz konuşalım. Yani sadece ben olmayacağım burada konu. Biz olacağız biraz da. Benim en başta bir hedefim vardı. Yani iki bin on dört yılında başladım. İçim kaynıyordu. Çözüm süreciydi. Dedim ki ben bunu atmalıyım. Tabii ki ilk başta başlarken para umudu da oluyor. Şimdi liselisin. Para bir yerde hep aklında ama sonrasında kazanamaya kazanamaya <laughs> sevmeye öğrendim. Sevdikçe de sevdiğim oyunları paylaştım. Bunun içine bir şeyler sıkıştırdım. Yani tarih, siyaseti sıkıştırdım. Benimle benzer içerikleri yapan arkadaşlarla belki aramdaki farklardan birisi budur. Yani sadece oyuna odaklanmayı tercih etmedim. Bir şeyler sıkıştırdım arasına ve bu yüzden de belki kazandığım kadar da insan kaybetmişimdir. Yani şimdi yeni tanıyanlar, yeni takip edenler veya Instagram'dan keşfeden, yayınlardan keşfedenler de soruyor. Yani gerek var mıydı bu konuya girmene diye. Yani burada bizi incittin, bu konuda senden şunu beklemezdik. Yani ben bunu yaparsam Förbır olamam. Çünkü benim bu kanala verdiğim değer, yani on yıldır beni bir kere bile izlemiş olan insana verdiğim değer, yani gecenin bir yarısı motoruna inip sokakta yürürken yani bana seslenip benimle selamlaşan insana verdiğim değer, benim kendime yüklediğim değerden fazlasını bana veren insana verdiğim değer. Yani kendimle ilgili en çok kızdığım nokta güç meselesi. Yani daha büyük güce sahip olamamak. Yani fırsatları, olanakları değerlendirememek. Çünkü yani slime, stres şarkı, bazı günden bazı videoları eğer yapsaydım çok daha fazlasına sahip olabilirdim. Bu ilk çözüm sürecinde, şimdiki çözüm sürecinde daha güçlü olabilseydim. Yani bunu deprem sürecinde de gördüm, yangınlar meselesinde de gördüm. Tabii ki elimden geleni yapmaya çalıştım ama yok yani güç kısıtlı. Yani keşke öğrenciler sırayla içeri alınırken, bir Mayıs'ta tüm yollar yürüyüş için kapatılırken ve aynı yerden birkaç gün sonra terör yandaşlarının İstanbul'un en işlek noktalarını kapatarak terörist başı sloganlarıyla yürüyüşler yaptığı esnada keşke diyorum daha güçlü olabilseydim. Yani kıskanma değil ama ben daha fazla kitleye sahip olup daha fazla olanaklara sahip olsaydım, yani maddi manevi olarak. Çünkü görüyorum yani milyonlara hitap eden çok kaliteli iş yapan insanlar var. Ama dümenden bir story atarak, dümenden birilerine iyi görünerek, hani ben görevimi yaptım diyerek, bazıları tam tersi hiç umursamadan yoluna devam ederek bu süreci geçirdi bir şekilde. Hatta bazıları çok sevdiğimiz bazı insanlar, bunlar şarkıcılar var, içerik oluşturucuları var, sayısız insan var. Senin çektiğin acıları bilmeden, yani bu toplumun çektiği acıları Hissetmeden, bilmeden değil aslında. Yoluna devam edebiliyor. Yüzsüz bir şekilde bu var olan sürece destek vererek hayatlarına devam edebiliyorlar. Yani bunların olduğu esnada bunların sahip olduğu güç, kitle, olanaklar keşke diyorum bende olabilseydi. Bu konuda evet kendime bir tepkim var. Ama yani devir değişecek. Bunu da biliyorum. Bu arada dediğim gibi uzun bir video olacak ama tek başına izlediğini varsayıyorum. Yani toplu bir şekilde izlemezsen sevinirim bunu. Karşılıklı olarak konuşuyoruz sizle. Amacım kendimden bahsederken sizin de düşünmeniz. Bunu ilerleyen kısımlarda zaten göreceksiniz. Bir ne kaç dakika olur bilmiyorum ama yani bu video süresi kadar zaman ayırsanız bana, en azından bir kere izlediyseniz. Yani ekibim de böyle bir video çekeceğimi bilmiyor. O yüzden onlara çok şey borçluyum. Videolarımızdan bir kere bile bahseden, yani dokunabildiğim herhangi bir insana, herkese çok teşekkür ederim bu konuda. Yani bu teşekkürü de edeyim buradan. Son videommuş gibi böyle triplere girmiş olabilirim ama yani on yıllık bir teşekkür sonuçta bu. Yani bu kadar kısa yapmayacağım videoyu. Çünkü yüz izleyiciye ulaştığım sıra bana kütüphanesine veren arkadaşımı da, ilk ortak video çektiğim arkadaşlarımı da, ilk Total War videonu paylaştığım topluluğu da, metroda yolda karşılaşıp seni işte şu zaman çok izlerdim diyen arkadaşları da hiçbirini de unutmadım. İnsan kazanma hastasıyım. Yani insan kaybetmeyi sevmiyorum. Kimse sevmiyor falan değil. Yani gerçekten bazı insanlar az insan öz insan olsun hayatımda der. Ben pek öyle değilim. Çünkü hepsinin ayrı ayrı bir değeri var. Yani bununla ilgili size önerebileceğim şey şu. Bu farklı insanlar sana farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Yani dini bütün bir insandan cehenneme kombine almış bir insana kadar, hedeflerini, hayallerini konuşabildiğin insanla tamamen boş yaptığın çevrene kadar, yani bu insanların hepsi ne ihtiyacımız var bence. Sana küçüklüğünü, masumluğunu hatırlatan insanlara da ihtiyacım var. Piç işler yapacağın insana da ihtiyacım var. İçeriklere gelirsek dediğim gibi yanı tutuşan bir ergen olarak başladım ve duygularımı yansıtmaya çalıştım. Yani videolarda aslında Atatürk'ün çok büyük bir değer olduğunu ama bir taraftan da savunsa bile düzgün savunmayan, bilmeden savunan insanlara saldırmış olabilirim. Karşıma almış olabilirim. Ya da Osmanlı'nın çok büyük bir değer olduğunu anlatırken savunanların neyi savunduğunu bilmediğini söyleyerek onlara öfkelenmiş olabilirim. Tabi o zamanlar X'teki troller yok. Gündemi değiştirmek için değerlere saldıranlar yok. Belli kimliklerle, yani görünmeyerek, bilinmeyerek, sesini duyurmayarak. Tabii genç bir YouTuber'da bunları sunduğu için başlarda böyle tepki verenler oluyor. Sonrasında çünkü tarih de okuyup mezun oldum ama yine de bazılarını anlatamayabiliyorsun. Benim amacım da Total War videolarımda mesela bakarsanız Yavuz Sultan Selim sözüyle başlar böyle çünkü çok severim. Ama sonraki videomda mesela Şah İsmail'i, Safevileri, işte İran'ın meşruiyet için ele geçirmeye çalıştığı Azerbaycan Türklerinin tarihini anlatmaya çalıştım. Hem hem Türkiye'dekilere hem Azerbaycan'dakilere. Kullandığım dil, savunduğum düşüncelerden dolayı yarım kalan işlerim de oldu bu arada. Yani ama dediğim gibi başa dönersek bunları Yapmasaydım. Yani ver bana milyonları, kukla yap beni. Sonra P R'la Coca-Cola reklamları çektir. Beni kanatlarının altına al, dümenden muhalif yap beni. Ya da iktidarın şartlarıyla benim önüme olanaklar ser. Çünkü var böyle insanlar, biliyoruz. Yani toplumda tek tek parmakla gösterirsin bu insanları. Yani yaşadıkları hayatları görsen inanamazsın. Böyle insanlar da var örnekleriyle. Ondan sonra yani kağıttan okut söyleyeceklerimi. Hayatım boyunca göremeyeceğim yerlere insanların vergileriyle alınan uçak biletleriyle gönder beni. O zaman förbır olamam diyorum kendi kendime. Kimseden medet ummayarak bir şeyler yapmaya çalıştım ki bu çok zor. Yani Türkiye'mde gerçekten çok zor. Ben birisinden emir almam, birisinin kahrını çekemem, şunu yapmam, bunu yapmam dediğin zaman, yani bunu yapacak arkadaşlara söyleyeyim, yaşamış biri olarak çok zor. Hayat çok zor. Yani ailenden bir şeyler kalması vesaire de bir yerden sonra yetmiyor. Gerçekten zor bir hayat seni bekliyor Türkiye'de. Çünkü abi bir yere başvuracaksın, artık senden resmi torpil istiyor ya. Yani resmi torpil ya. Referans. Ben diyor ki torpil yapacağım ama bunu resmi olarak referans adı altında yapacağım. Ve sen şunu görüyorsun. Yani senin tüm sertifikaların, kendine verdiğin emek, bunlar, bunlar tabii ki önemli. Yani bunlar seni en azından sıradan insanların önüne çıkartır. Evet, ama torpilli bir insanla yarışamıyorsun. İstanbul'da büyük şehirlerden çıkan bir öğrenci ol, çok başarılı ol, inanılmaz puanların olsun. İç Anadolu'da hocasıyla arası iyi olan bir öğrenciyi geçemiyorsun. Yapamıyorsun bunu. Çünkü bir arkadaşın Reddit paylaşımını görmüştüm. Terör örgütü sikicisi, Warband Enjoyer, işte tarikat düşmanı diye yardırmış. Yani dedim ki bazı şeyleri demek ki anlatabiliyoruz. Ama şu var, ne şekilde yaparlar bilmiyorum. Yani bunun çözümü nasıldır gerçekten bilmiyorum. Bu konular benim uzman olduğum konular da değil. İnanç konusu da, yani Müslüman olarak inanç konusu da aslında milli kimliğim kadar hakim olabildiğim bir konu değil. Ama terör zihniyeti dışında Türk kültürünün geleneklerini günümüze uydurabildiğin kadar uydurarak devam etmesini isterim. Yani o düşmanı bu düşmanı falan değilim. Topluma zararlı, devlete sızmamış oluşumların karşıtı da değilim. E sadece dikkatli olmalı ve zararlı faaliyetlerde cezalandırmaları taraftarıyım. Yani bir Müslümanın kapısına çarpı koyamazsın abi. Bunu yaparsan, zamanında yaptığın gibi yaparsan, ondan sonra e, oteli yakarsan, insanın kapısına çarpı koyarsan bu insanları uzaklaştırırsın. Sırf inancından dolayı. Sırf inancından dolayı bir Müslümanın giyinişinden dolayı kurumlarını atarsan bedeli sonrasında ağır olur. Hala biliyorsunuz günümüzde bunun ekmeğini yiyenler var. Bu kötü davranışı yapanlar yüzünden bunun ekmeğini yiyenler var. Türk bir Hristiyanı geri planda kalan bir vatandaş yapamazsın. İnançsız bir Türk'ü sen Türkiye'de ikinci sınıf bir vatandaş olarak göremezsin. Kanal aracılığıyla çok insan tanıdım. Yani hepsi de hayatımı etkiledi. Hatta bizim aracılığımıza tanışan, işte sohbet eden, bir araya gelen, Discord olsun, Instagram olsun, YouTube olsun. İnsanları görünce aslında yaptığım işin boşuna olmadığını da görmüş oluyorum. Tamam, kendimi motive ediyorum, bir şeyler anlatıyorum, işte geri elde ediyoruz vesaire ama yani Asıl takıldığım konu bu. Çünkü her insanın bir iş yaparken motivasyon olması lazım. Ve fiziki bir yapılanma <laughs> olmasak da benzer düşüncedeki insanları bir araya getirme düşüncesi gerçekten benim motivasyonum. Para kazanma olabilir sizin motivasyonunuz, ne bileyim kendinizi kanıtlamak olabilir, ailenize ya da çevrenizde size karşı söylenenlere karşı bir tepki olabilir. Ailene ev almak olabilir, iyi bir yuva kurmak olabilir hayat eşinle, çocukların olması, hepsi ayrı bir motivasyon. Benim motivasyonumdan birisi de bu. Yani insan kazanmaktan daha iyi bir iş de düşünemiyorum ben. Yani eyvallah, kalbini kırdıklarım, yanlış konuştuklarım da vardır. Kusura bakmasınlar yani. Bir de şöyle bir şey var. Yani eski medyadaki gibi, gazeteciler gibi bizim bu alanda insanlara hitap etme konusunda, fikirlerimizi insanlar üzerinde etkili kılma konusunda bir eğitimimiz vesaire olmadığı için ya da buna karşı bir eğitime sokulmadığımız için böyle yalap şap başlıyoruz. Bir de yani her insanın hayatında Messi, Ronaldo gibi bir rekabet olmasa da bir rekabet sizi ileri iter, sizi teşvik eder. Diyorum ya, motivasyonlar vardır. Bu motivasyonlardan birisi de aslında sizin de benzer içeriği yapan insanlar. Hatta evet, iletişime geçtiğimiz, birlikte video çektiğimiz çok sevdiğim arkadaşlarım oldu. Benzer içerikleri yaptığımız, yani hayat düşüncemiz de hayat görüşlerimiz de benzer olduğu için bir araya gelebildik. Güzel bir kitle kazandık. Yönlendirdik elimizden geldiğince. Ama bir kere sohbet etmişliğimiz olmayanlar bile var. Onlara da teşekkür edeyim buradan. Çünkü onların da etkisi vardır. İlerlediysek, bir şeyler yapabildiysek. Sizin için farklı bir durum. Yani o insanları da izliyorsun, onları da dinliyorsun. Onunla da bir şeyler paylaşıyorsun. Onunla da bir geçmişim var. Yani bu videoda anlattığım benim on yıllık benim hikayem ve sizin hikayeniz. Ama sizin de onlarla ayrı bir hikayeniz vardır. Ama bizim bir kere bile sohbetimiz yoktur yani belki o insanlarla. O yüzden onları da anmış olalım. Niyet önemli çünkü Dağ ikideki o sahneyi hatırla. Kimseyi unutmuyoruz. Yani hayatımızı etki etmiş kimseyi unutmuyoruz. Bu on yıllık süreç çok uzun bir süreç. Ve bu on yıllık süreçte benim hayatıma yani düşünüyorum kimler kimler girmiş. Sizin de aynı şekilde. Yani son on yılda hayatımıza kimler girdi? Kimler ne kadar etki bıraktı? Gel hayatımızı birlikte gözden geçirelim. Yani bu on yıllık süreçte mesela size en çok değer veren kimdi? Şu anda hayatında bir yeri var mı? Sizin hayatınızda kimler vardı? Kimler kaldı? Tamam, bu kanal aslında benim bir tarihim. Yani arada çünkü düşünüyorum yani bu videoyu atarken hayatımda kimler vardı? Bunu atarken ne düşünüyordum? Şu Warband videosunu atarken mesela hayatımdaki en büyük sorun neydi? Bunu her an düşünmüyorum. Böyle manyak değilim ama <laughs> her an düşünmüyorum da böyle anlık geliyor yani. Hani şu videoyu atarken diyorum hayatımda kimler vardı? Hangi insanlar vardı? Mesela o saç tıraşıma bakıyorum, sakalıma bakıyorum, işte kitaplarıma bakıyorum, bahsettiğim şeylere bakıyorum. Bazen kendi bahsettiğime bile Yani tarihi mesele mesela. Okumamışım o konuyla ilgili, yeterince okuma yapmamışım. Ya diyorum burada çok eksikmişim. Veya Cengiz Han videoma bakıyorum. Cengiz Han belgeseline diyorum ki ne yaptın sen çocuk? Tamam, çok kaliteli böyle tarih anlattığımız videolar da var ama yani diyorum ya tarihim. Yani benim gelişimimi de gösteriyor. Sizin yorumlarınız da aynı şekilde. Bir ara ben yorumlarda şey düşün bendeki şeyi faşolu. Kanım kanım diye sesleniyordum yorum yapanlara. Böyle karşılıklı konuşuyorduk. Sonra getirdim bir kılıç. Shop'tan aldım. Adını Börücan yaptık. Turuncu duvara değişik bir anlam yükledik falan. Yani burada kendimiz aslında küçük bir hikayemiz var sizinle paylaştığımız. Hayatınızda size en çok değer veren insanları, insanı düşünün. Veya kısacık bir dönem hayatınızda olup hayatınızı etkileyen insanları. Yaptığınız en büyük yanlışı düşünün bu süreçte. Yaptığınız iyi şeyleri de düşünün. Çünkü bu düşündüğümüzden daha önemli abi. Yani yaptığımız iyilikleri gerçekten düşünmek gerekiyor. Çünkü insan olsun kardeşim. Yani kötü olmak, kendine kötü olduğuna inandırmak kolay bir şey. Yani iyiliklerimizi tamam başkalarına anlatmayalım ama kendimiz hatırlayalım. Yani hayat görüşüm de benim biraz böyle. Bu kanaldaki çoğu kişinin de böyle olduğunu biliyorum. Yani düşünmüyorum, direkt biliyorum. Çünkü yıkmak, kırmak, dökmek, bölmek bunlar kolay işler. Ama inşa etmek, tek çatı altında toplamak, bir olmak, yani tek bir aya, tek bir yıldıza bakmak, birlik olabilmek bu farklı bir şey. Yani sokakta en basitinden şunu düşün. Çöp at yere. Yani çöpü bulana kadar o elinde tutup bekletmek benim için milliyetçiliktir abi. Yani onu düşünmek, onu kendi evin gibi kirletmemeye çalışmak. Son bir şey de söyleyeyim, içimde kalmasın. Yani milliyetçilik benim için aileyle başlar. En küçük o yapı taşından başlıyor ve sen eğer ailenle barışık değilsen, ailenle bir şeyleri çözmemişsen, sıkıntın varsa, akrabalarını tek bir çatı altında toplayamıyorsan, bir araya getiremiyorsan o zaman sen Türkiye'yi nasıl bir yapacaksın? Nasıl milliyetçisin sen? Kendi sokağını, mahalleni, ilçeni, ilini benimsemiyorsan, yok sayıyorsan, çevrene nefret kutu- kusuyorsan o zaman sen nasıl milliyetçi olabilirsin? Yani milliyetçilikten bahsedip trafikte ilk gördüğün insana satışıyorsan, kavga ediyorsan, yani öldürmek istiyorsan, öfke kusuyorsan sen o zaman nasıl milliyetçilik yapacaksın? Daha da ilerisini söyleyeyim. Kendi insanından haraç alıyorsan, kendi insanının makamına, mevkine dayanarak tehdit ediyorsan, kendi insanının kaliteli bir şey yemesini, bir tatil yapabilmesini onlara çok görüyorsan, çünkü bunları da görüyoruz, nasıl milliyetçi oluyorsun? Şimdi gelelim biraz daha işin edebiyat, tarih kısmına. Atatürk'ü hayatının baş köşesine koyan bir insan nasıl umudunu kaybeder? Şimdi sayısız insanı örnek vererek konuşuruz da son dönemlerde sembol karakterler ve belli cenahların özellikle sembol karakterleri olduğu için, şahsiyetlerimiz olduğu için söyleyeceğim. Yani hak isteyen varsa hakkını verin, baş isteyen varsa başını kesin diyen Sultan Abdülhamit düşüncesinden geliyorsan, bunu savunuyorsan sen nasıl terörist önderine kurucu önder diyebiliyorsun? Nasıl baş kaldırıp insanları katleden insanları tek tek dışarı salabiliyorsun? A V M'yi uçuran, Onlarca insanın katili, on binlerce insanın katilini mektup okutabiliyorsun veya videosunu yayınlatabiliyorsun veya ondan nasıl bir çözüm bekliyorsun. Aynı şekilde Enver Paşa'nın hayatını bilen bir insansan sen nasıl mücadeleden kendini geri koyuyorsun? Ya aslında bu video Ferber'ımızın onuncu yılını anıp teşekkür edeceklerime teşekkür etmek ve çevrede sürekli görüyorum, sürekli görüyorum. Yani yayınlarda sürekli konuşuyoruz ama dedim ki burada sabit bir video kalmalı. Yani insanların vazgeçişlerini görüyorsun. Sende de umut var. Yani sen amına koyayım umut dağıtıyorsun etrafı falan ama hayatın bir de gerçekleri var. Yani sen ne kadar umut pompalarsan pompala bir de hayatın gerçekleri var. Ama benim istediğim de tamam biraz fazla duygusal mod, fazla edebiyat yapmış olabilirim. Her zaman da yapmam bunu. Orada gençliğe hitabe sana durup bakıyorken o dönem böyle değilmiş. O nasıl, nasıl öyle değilmiş ya? İdam etmek istiyorlar. Adam peşinde suikastçılar var. Dünyanın en büyük devletleri suikastçılar ayarlıyor. Kendi devleti ordu kurup üstüne gönderiyor. Yedi başlı şeytan, yedi kollu düşman var. Yani, yani Ege'de Yunanların o masum halka yaptığı katliamlar, tecavüzler, güneyde Fransızların yaptığı belli. Ermenilerin doğuda yaptıkları belli. Yani Allah'a şükür o kadar kötü durumda değiliz. O yüzden yani görevden kaçmamak lazım. Herkes hangi işi iyi yapıyorsa o işi yapmaya devam etsin. Mümkünse daha fazlasını yapmaya devam etsin. En azından ben hayatımda bunu yapmaya çalışıyorum ama başta dediğim gibi işte keşke biraz daha güçlü olabilsem de daha fazlasını yapabilsem. Ama şu anlık gücümüz yettiği kadarıyla. Ben dedim ki böyle kanalda hiç böyle videomuz yoktu. Yani bir dertleşme. Böyle doldum doldum doldum. Dedim size kusayım dertlerimi. Bu dokuz yüz tane videoda birbirimizi anladığımız gibi belki bunda da anlarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Karşıyım alayına, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı?